Üç arada sayıyor arkadaşın ya da akraban mı?
Arka, arka, a- akrabam.
Akraban mı? Kim o?
Evet.
Çeken bizi.
Abimin eşinin, yani yengemin kız kardeşi.
Yengenin kız kardeşi. Seni de kocaman kocaman öpüyoruz. Kameramız dünya güzeli bu arada söylemek istiyorum ama onu göremiyorsunuz. Canım, bugün ikinci videomuzu çekiyoruz. Aslında bunu pek yapmamıştık. Ama bugün senin için özel yaptık. Aslında böyle tüm arkadaşlarımızı bir araya, biz müşteri demiyoruz. Siz bizim için arkadaşsınız. Burada geliyorsunuz, birlikte sohbet ediyoruz. Hem eğleniyoruz, hem saç yapıyoruz. Bizim imajımız bu. Çünkü biz müşteri görmüyoruz. Ve çok güzel oldun sen maşallah.
Teşekkür ederim.
Bu güzelliği sizlerle paylaşmak istedik. Hem hanım hanımcık hem çok güzel, çok ünlü birine benzedin. Burada telaffuz etmek istemiyorum ismini. Belki kötü olur ya da iyi olur, her neyse, ama biz telaffuz etmek istemiyoruz. Siz gördüğünüzde anlayacaksınız. Şöyle bir dön tatlım. Maşallah maşallah maşallah. Seher vakti deyince Barış Manço ne diyor Seher?
Nasıl?
He? Seher vakti diyor, bir güzele vuruldum. Yok mu? Söylemeyeceğim bize.
Yok, nasıl yani?
O şarkıyı söylemeyeceğim bize.
Bilmiyorum ki.
<laughs> Bilmiyorum ki.
<laughs>
Kızımız bu arada çok sessiz. Evet. Sizler de bizi ziyaret etmek istiyorsanız zaten her gün reklam yapıyoruz. Biliyoruz arada bıktınız bizden, biliyoruz biliyoruz. Bıktınız mı? Bıktın mı sence insanlar?
Hayır, yok bıkmamışlardır.
Sen Facebook'tan bizim takipçimizsin. Ne diyeceksin?
Tavsiye ederim yani. Çok ben çok memnun kaldım. Çok beğendim. Çok iyi, çok eğlenceli.
En çok hoşuna ne gitti burada?
Evet yani çok gırgır şamata yani.
<laughs> O, o da orada biz saçları arada kabarttığımızda kıh kıh yürüyor arkada.
<laughs> Evet.
Sen görürsün, bir dahakine seni öyle eve yollayacağız. Evet, sizi seviyoruz. Güzel bir cumartesi e, diliyoruz. Çarşamba ne diyoruz? Sabahat ablanızla çarşamba geliyorsunuz veya boyalarınızı yirmi yedi euro, rüflelerinizi otuz yedi eurolara, porselen tırnaklarınızı otuz beş eurolara, eurolara yaptırıyorsunuz. Incredible veya ama gerçek, gerçekten gerçek. Ve ne var biliyor musunuz kızlar? Ne var? Ne var? <laughs> Şimdi bakıyor Sabahat'ı canlı canlı yaşıyor be ya. Çarşamba günü burada parti var, parti. Huu! Hep birlikte ne yapacağız?
Evet, eğlenceli.
Parti yapacağız. Evet, çarşamba günü buradasınız. Sarmalar, dolmalar, pastalar, börekler sizden. Saçları biz yapıyoruz kampanyalarla ve ne yapıyoruz? Kahveler, çaylar, o da bizden be ya. Sabahat ablanız sizinle. Hadi kocaman öpüyoruz. Öpelim mi?